Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Discord nasıl hareketli e, emoji yapabileceğinizi göstereceğim. Bu sefer ayrı bir yöntemle göstereceğim arkadaşlar. Ve e, şimdilik e, gördüğünüz gibi benim nitrom yok arkadaşlar. Şu var, Hype, Balance. Bunlar zaten hiçbir boka yaramıyor. Yeni bir sunucu açtım. Öylesine bir sunucu açtım sizlere göstermek için. Arkadaşlar ilk öncelikle videoya geçmeden önce e, kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Ve bol bol yorumlarınızı da bekliyorum. Bu ne? Heh, evet. Arkadaşlar ilk önce sizlere iki tane link vereceğim. Birinci link e, N Q N Bot. Şöyle geliyoruz. Yapıştırıyoruz, giriyoruz. Sizler direkt tıklayacaksınız. Gördüğünüz gibi bizleri böyle bir yere atıyor. Buradan vote'ye basın. Hem hareketli hem hareketsiz. Nitro'da ne e, ne emoji varsa Nitro'luda onlar onlar yapılacak arkadaşlar. Buradan login. Evet arkadaşlar, vote dedikten sonra sizleri böyle bir yere atacak. Buradan yetkilendir kısmına basıyoruz. Evet, biraz internetim ağır, kusura bakmayın. Bir dakika, hemen no thanks diyelim. Ve buradan e, on iki saat sonra tekrar sizden bu vote şeysini isteyecek. Vote diyorsunuz. Vote yaptıktan sonra, yani oy verdikten sonra yes remind me, şunu da şey yapın ve izin verdiğin, aa izin vermeyecek pardon, ama ben verdim bir anlık. Ee, üst üste basın işte. Şöyle de basalım. Bir de şöyle de basalım. Evet, gördüğünüz gibi thanks for voting dedi. on iki saat sonra gene sizden bu e, oyu isteyecek. Şimdi tekrardan e, geri gidiyoruz. Ve buradan arkadaşlar invite kısmına basıyoruz. Bizleri böyle bir yere atıyor. Ve arkadaşlar bizleri böyle bir yere atıyor. Bir sunucu seçten bakın gördüğünüz deneme kısmına basıyorum ve devam ediyorum. Herhangi bir sunucunuza yapacaksınız bunu arkadaşlar. Şimdi yetkilendir diyoruz. Bir bob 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 bir falan filan. Site sizden doğrulama isteyecek. Ee, buradan doğrulamanın gelmesini bekliyoruz. Doğrulama geldikten sonra ben bir insanım basıyoruz. Ve buradan bekliyoruz. Ee, tik işareti gelmesini veya bize bir şey sunmasını bekliyoruz. Zaten sunmasa da buradan zaten direkt bot gelecek. Bekliyoruz sadece.
Ve arkadaşlar tik işareti verip bitiriyor zaten. Gördüğünüz gibi bot gelmek geldi. Bot geldikten sonra tabii ki bizim şu anlık e, hiçbir e, şeyimiz yok. Hiçbir hareketli emojimiz falan yok. Bunu da nasıl yapacağımızı hemen sizlere göstereceğim. Bu sekmelere artık ihtiyacımız yok. Bunları kapatabiliriz. Hemen sizlere verdiğim ikinci linkten şuradan şuna kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Sizleri emoji botuna aktaracak, gördüğünüz gibi emoji botu. Buradan hemen vote ediyoruz. Hemen bekliyoruz. Ve bizleri vote'ye atıyor. Buradan vote. Bir dakika, basıyorum bu arada. Hadi lan. Remind me every day ve yes remind me'ye basıyoruz. Gene aynı şeyleri anın anladır. Back to emoji diyoruz. Ve buradan invite'e basıyoruz. Gene aynı şeyler, yani tıpatıp aynı şeyler. Bizleri böyle bir yere atacak. Buradan hemen sunucunuzu seçip devam et diye basıyorsunuz. Sonra yetkilendir. Buradan hemen bir pop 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 falan filan gelecek. Buradan hemen ben bir insanıma basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi botumuz gelmiştir. Ee, botumuz o da geldi. Hemen buraya arkadaşlar e, çizgi çizgi rastgele rastgele yük yük yükle beş. Böyle miydi lan? Bir dakika, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, böyleymiş. Evet, gördünüz, sizlere emojiler sunuyor. Ee, şimdi beyler şunu yapıyorsunuz. Rast rast e, gele yükle beş diyorsunuz. Evet, size birkaç emoji, yani birkaç emoji sunacak. Ee, bekliyoruz ilk önce. Benim internetim ağır olduğu için ping de yüksek. Ee, bekleyelim o zaman. Arkadaşlar ben yanlış yazmışım. Şunu yazacaksınız. Rastgele yükle beş. Gördüğünüz bir tane hareketli ve iki tane hareketli emoji var. Buraya ya evet yazın ya da beğenmedikleriniz varsa direkt herhangi bir harf yazın. Evet yazdıktan sonra sizlere bu emojileri yükleyecek. Şimdi bu hareketli emojileri nasıl kullanacağız? İlk önce e, bulunan emoji arkadaşlar. Yani şu mesela bu bir e, hack, bu değil. Evet, bu. Nereye kurbağa kiss değil mi? Bunu arkadaşlar yazıyorsunuz. Yani şu kısmını, yani direkt emojiye basmayacaksınız. Sadece şöyle şu kısmı direkt yazacaksınız. Şuradaki kısmı, bir dakika. Şuradaki kısmı direkt yazacaksınız. Böyle düz elinizle yazacaksınız. Tabii ben direkt kopyaladığım için direkt kendisi çıkıyor. Direkt onu kopyalayın veya yazın.
Bastıktan sonra sizlere böyle yazacak ama bu mesajı sil bastığınız zaman nereye kurbağa kis gördüğünüz gibi bot olarak attı gördüğünüz gibi ve bu da sizsiniz zaten. Ee, onu yapıştırıp herhangi bir şey de e, yanına yazabiliyorsunuz gördüğünüz gibi falan filan. Ee, gördüğünüz gibi e, şeyimiz çalışıyor. Şunu da deneyelim hemen. Pun. Evet, bir de ben direkt yazayım. Pun. Hop, bir de yanına da gülücük işareti. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Hemen gene yapalım. Gördüğünüz pun. Ben ben e, kabadayıyım. Evet, yazdım. <laughs> Hemen bekliyoruz, internetim ağır olduğu için. Gördüğünüz gibi attı. Gördüğünüz, ben kabadayıyım dedi. Tek sıkıntısı şurada bot yazması arkadaşlar. Ee, ama gene de çalışıyor. Ve arkadaşlar o zaman videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Videonun sonuna gelelim. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın ve bay bay.